Eren'in Hatası. Eren yedi yaşında top oynamayı ve okulunu seven, annesine yardım eden, öğretmenini dinleyen, büyüklerine saygılı davranan, arkadaşlarına karşı yardımsever olan bir çocuktur. Ama bizim Eren bir konuda ailesiyle hiç anlaşamazmış. Eren okuldan gelince hemen annesinin telefonunu alır ve oyun oynamaya başlarmış. Hem de bunu annesinden izin almadan yaparmış. Annesi onu bu konuda defalarca uyarmış. Bak oğlum, benden izinsiz telefonumu alıp oyun oynamamalısın. Sürekli telefon ve tablette oyun oynaman sana zarar veriyor. Sürekli telefon oyunları oynayınca vücudun hareketsiz kalıyor. Kemiklerin, kasların gelişmiyor. Oysa senin dışarıda arkadaşlarınla oyun oynaman gerekiyor. Hem sürekli ekrana bakman gözlerine de zarar veriyor. O kadar çok telefon, tablet ve bilgisayar oyunu oynuyorsun ki çoğu zaman uyku vaktini bile kaçırıyor. Gece geç vakitlere kalıyorsun. Sonra da uykunu alamıyorsun. Uykusuz bir şekilde okula gidiyorsun. Zamanında uyuyup uykusunu alan arkadaşların eğlenceli etkinlikler yaparken sen uykulu oluyorsun. Annesi bunları Eren'e anlatmış. Anlatmış ama dinleyen kim? Bizim Eren, anne lütfen biraz daha telefonda oyun oynayabilir miyim demiş annesine. Annesi hayır diyerek almış telefonu Eren'den. Fakat Eren bu sefer de açmış televizyonu, başlamış yaşına uygun olmayan şeyleri izlemeye. Sonra akşam olmuş, babası gelmiş Eren'in. Eren babasına hoş geldin babacığım diyerek karşılamış. Dedik ya bizim Eren aslında çok saygılı bir çocukmuş. Babası işe giderken kapıya kadar uğurlar, annesine sofra kurarken yardım edermiş. Babası ellerini yıkamak için odadan çıkınca Eren hemen babasının telefonunu oyun oynamak için almış. Ama o da ne? Babasının telefonunda Eren'in oynayabileceği hiç oyun yokmuş. Hemen internete girip başlamış önüne gelen her oyunu indirmeye. Hem de babasından ve annesinden habersiz yapmış bunu. Sonra yemek vakti gelmiş. Tabii bizim Eren oyunu bırakamadığı için telefonla beraber gelmiş masaya. Anne babası Eren'in elinde telefonla sofraya oturduğunu görünce "Can oğlum, bal oğlum, sofra kuralları nedir dinle bak oğlum. Oturup başlamadan çekeriz besmele, telefon tablet almayız elimize. Hem sohbet ederiz biz bize, hem yemeğimizi yeriz afiyetle. Bitince teşekkür ederiz annemize." Bunu duyan Eren hatasını anlayıp telefonu bırakmış. Hem beraber yemeklerini keyifli bir şekilde yiyip sofradan kalkmışlar.
Daha sonra ailecek salona geçerek genel izleyici kitlesi işareti olan programı izleyerek sohbet etmeye başlamışlar. Eren'in ailesi bu işarete çok dikkat edermiş. Çünkü çocuklar için uygun olan programlarda bu işareti mutlaka olması gerekirmiş. Bu işaretin olmadığı programları veya filmleri izleyen çocuklar korkabilir veya üzülebilirlermiş. Derken birden Eren'in babasının telefonuna sesli uyarılar gelmeye başlamış. Babası telefona bakınca çok şaşırmış. Çünkü uyarılarda telefona virüs bulaştığı ve telefondaki babasına ait bilgilerin çalındığı yazıyormuş. Babası ilk başta durumu anlayamamış. Ne oldu ki bu telefona diye sormuş. Eren, bilmiyorum ki babacığım, ben sadece oyunu indirmiştim, o kadar, başka bir şey yapmadım demiş. Meğer bizim Eren'in anne babasından izinsiz indirdiği oyunlar babasının telefonuna virüs bulaştırmış, zarar vermiş. Anne babası Eren'i karşılarına oturtmuşlar ve onunla konuşmaya başlamış. Bak Erenciğim, seninle telefon, tablet, bilgisayar ve televizyonu nasıl kullanacağına dair konuşmamız ve bu konuda kurallar koymamız gerekiyor. Bir oyun indirmek istediğinde önce bizden izin almalısın. Çünkü indirmek istediğin oyun yaşına uygun olmayabilir ya da telefonumuza zarar vererek bizim bilgilerimiz çalınabilir. Yemek yerken telefonla sofraya oturmamalısın. Çünkü bu hem sofradakilere saygısızlık olur hem de düzensiz beslemene neden olur. Televizyonda çıkan her şeyi izlemen sana zarar verir. Bunun için sadece senin yaşına uygun olan şeyleri izlemelisin. İçinde kavga ya da kötü şeyler olan çizgi filmleri izlememelisin. Hangi filmlerin iyi, hangi filmlerin kötü olduğu konusunda kararsız kalırsan bize sorabilirsin. Telefon ve tablet oyunlarını çok sevdiğin için sürekli onları oynamak istiyorsun. Ancak günde en fazla yarım saat oynayabilirsin. Çünkü bundan daha fazla oynaman vücuduna zarar verir. Ekrana çok baktığın için gözlerin bozulur. Sürekli hareketsiz kaldığın için kasların gelişemez ve sağlıklı bir şekilde büyüyemezsin. Yatma zamanında telefon ve televizyon oyunlarını oynamamalısın. Çünkü bu seni uykusuz bırakır. Ertesi gün öğretmeninin hazırladığı keyifli etkinliklere katılamazsın. Ve en önemlisi, telefon ve tablette oynadığın oyunlar sanal oyunlardır. Sanal oyunlar senin ailenle oynadığın gerçek oyunların yerini hiçbir zaman tutamaz. Onlar kadar keyifli olamazlar.
Eren bu sözlerden sonra hatasını anlamış ve anne babasına söz vermiş. Anne babacığım, sizi üzdüğüm için çok özür dilerim. Bundan sonra sizden izinsiz telefonlarınızı almayacağım. Sizden izinsiz oyun yüklemeyeceğim. Sofraya onunla oturmayacağım. Ayrıca her gün uyku vaktim gelince siz uyarmadan hemen yatağıma gideceğim. Çünkü ertesi gün okulumdaki çok eğlenceli etkinliklere katılmam gerek. Ve artık telefon ve tabletteki oyunlar yerine gerçek oyunlar oynayacağım. Çünkü arkadaşlarımla gerçek oyunlar oynamak hem daha keyifli hem de çok eğlenceli, demiş bizim Eren. Ve o günden sonra anne babası Eren'i telefon, tablet, televizyon ve bilgisayar konusunda hiç uyarmak zorunda kalmamışlar.